Evet, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi Redmi Note sekiz telefonunu açacağız. Ee, ben Umut Ergin. Zaten beni biliyorsunuz, YouTube kanalımda görürsünüz. Ee, şu anda açalım isterseniz, hemen jelatini falan çıkartayım. Ee, açıyorum. Yani <laughs> her şeyi yapmak zorunda değilim ama e, elimde şu an sivri olarak cımbız vardı. Onu da açıyorum şu anda. Şöyle. Evet, biraz zorlanacağız gibi duruyor. Bıçak falan mı getirseydim diyeceğim de. Evet. Güzel paketlenmiş. Fazla geçirmek istemiyorum ama elimden gelen bu. Evet. Bunlar her zamanki gibi çoğu kişinin bakmadığı garanti belgesi falan. Ee, evet, Redmi Xiaomi falan yazıyor. Ben biraz farkındayım ki geç aldım. Ama yani şey. Evet, şu anda paketten çıkarttım. Evafon falan yazıyor bildiğiniz üzere. Telefon böyle. Ee, yüz yirmi sekiz gigabaytlı aldım. Şu I M E I'yi falan kapatayım. Ee, siyahını aldım. dört gigabayt RAM var zaten telefonun. Açıyorum. Evet, biraz yavaş çıkıyor. Ee, evet, içindekiler böyle. Ee, bir kılıf. Ya çoğu kişinin bakmadığı yine bir belge. Yani bu bir kılıf çıkıyor içinde zaten, bunu biliyoruz. Bu burada kalsın. Çoğu kişinin bakmadığı bir belge var. Yani kullanma kılavuzu gibi de garanti kartı. Ee, şu iğne gelsin, kalsın. Çünkü iğne lazım olacak biliyorsunuz. Evet, şöyle koyuyorum ben yine. Kutunun yanına falan her şeyi yine şey yapıyorum. Telefon da burada. Evet. Telefonu da böyle çıkartıyorum. Gayet elli şık duruyor. Falan falan. Evet, bunu da böyle koyuyorum. Sonra burada evet bir şarj var. Bu kaç volt? beş voltlu sanıyorsam. beş wattlı daha doğrusu, volt diye okunmuyor. Evet, böyle bir hızlı şarj sanıyorsam. Bu da da Type-C girişli bir kablomuz duruyor. Evet, bunlar da her zamanki gibi normal. Zaten kutunun arkasında da zaten kulaklık çıkmıyor, evet, bildiğimiz üzere. Zaten bunlar da kutunun içinde şöyle kalsın zaten. Ya da böyle kalsın, şöyle bir kalsın. Evet, e, bu da şey telefonumuz. E, burada diyor ki kırk sekiz megapiksel kamera, dört tane kamera var bildiğiniz üzere. Gayet şık duruyor ya, ben kamera böyle durduğunu pek sanmıyordum. Gayet şık duruyor. Android isteyenler için bu ideal bir telefon olacaktır. altı nokta üç ekranı var. Ee, dört bin miliamper bataryası. Snapdragon altı yüz altmış beş işlemcisiyle geliyor sanıyorsam. Bunu çıkartalım isterseniz. Ee, açıyoruz.
Evet, ilk önce bir titreme gelecek sanıyorsam. Evet, böyle. İsterseniz şu kılıfı da çıkartalım, bakalım nasıl bir kılıf çıkacak içinden. Aa, tıpalı geliyormuş bu arada. Gayet şık bir kılıf. Bakalım uyumlu mu? <laughs> Uyumludur yani. Şöyle bir. Evet, zaten normal bir şekilde Redmi sekiz yazısı. Şarjı kaç geldi? Xiaomi on bir mi? altmış iki şarjı geldi. Evet, bu şarjı bit, yani on olana kadar, beş olana, yirmi olana kadar şey yapın. Harcayın. Bitsin. Ya ben bunu sonra takarım. Şu an çok uğraştım fark ama çıkmıyor bu sefer de. Takayım şöyle. Taktım. Evet, e, tıpasını da takayım. Sonra kopar falan, çok korkuyorum cidden. Yani evet, bu aynen. Tam Türkçe dilimiz. E, bölgemizde Türkiye. Yani başka bir yerde yaşamıyoruz. Ağımıza bağlanalım. Ben bağlanıyorum hemen, bir dakika. Bağlandım. Evet. Saati bu arada yanlış gösteriyor saat. Ee, daha simi takacağım ya. Keşke takmasaydım aynen. Çıkartıyorum ben bunu. Çünkü daha simi falan takacağım. Uğraşacağım. Bu arada gelmedi şu anda. Bizim Wi-Fi yok. Ben bağlanıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Bağlandı. Evet, şöyle görüyorsunuz zaten bizim Wi-Fi. Ee, bunları kabul ediyorum. Okumadan biliyor. Herkes okumuyor zaten. Ee, sim kontrol ediliyor. Sim bağlayıp geleyim isterseniz. Evet, takıyorum. Bekleyin. Ben geldim. Simi takacağız. Şöyle şu köşesinde şöyle batıracağız. Tabii elime bir gelebilse geldi. Şöyle şu şekilde batırıp evet, çıktı zaten. Evet, dual sim yani çift sim. Ee, şöyle hangisi peki birinci sim onu bilmiyorum ya, bu mu? Ve nasıl takıldığında pek bir fikrim yok. Hmm. <laughs> Bunun nasıl takıldığından pek bir fikrim yok aynen. Çünkü doğru mu taktım acaba ya, bir saniye. Hmm. Evet, bunu bence geçelim. Şu sim de şurada kalsın, kaybetmeyeceğim şekilde. Doğru takıyorum diye umuyorum. Evet, sim olayını geçelim. Geçmeyi düşünüyorum. Güncellemeler denetleniyor falan diyor. Denetlensin bakalım. Sim olayını geçmek istiyorum çünkü uğraştıracak. Burada Redmi yazısı da geliyor. Çok güzel bir şık duruyor telefon. Ee, güncellemeler denetleniyor. Şarjı altmış bir, şu anda pek bir şey göremiyoruz. Ee, Nano sim büyük ihtimal buraya takacaktık ama ben takamadım ya. Bunu çıkarsam mı diye düşünüyorum da çıkartayım mı acaba?
Çıkmıyor. Evet, her neyse. Ee, plastik gibi ama plastik değilmiş gibi. Yani plastik aslında ya. Evet, burada zaten tek hoparlöre iyi duruyor. Type-C giriş. Burada jack giriş var. Bir deneyelim. Herhangi bir jack giriş telef e, şey ama denemeye gerek yok. E, bu da şeyi yapıp geliyorum ben. Güncellemeleri. E, bu şey yaptık, güncellemeler falan dedik. Bunu kopyalama mı diyeyim ya şimdi? Şimdi kopyalamayalım. Şimdi geçelim bu işi. Ya da olmazsa S D karttan ben il bilgilerimi iletirim buna. Ee, bilgiler kontrol ediliyor falan. Hesaba giriş yapacağız sanıyorsam Google artık. Ee, çünkü çoğunlukla öyle oluyor. Ee, bu arada kameradan falan bahsedeyim. Kamera e, kırk sekiz megapiksel bir arka kamerası var. Makro falan gibi özellikleri de var tabii ki bu kameranın. Ee, çok iyi yani dört kamera olması. Pek ama çok fazla parmak izi çıkıyor. Eğer kullanmak istemiyorsanız almayın. Ee, ben bunu hemen giriş yapıyorum hemen kendi hesabıma. İkinci hesabım da var. Onlara paylaşacağım arkadaşlar bu videoyu. Ee, ondan da izleye yani ulaşabilirsiniz. Evet, ileri diyorum. Kendi hesabım Gmail'e. Şu an şarjı altmış, daha kurulum yapıyoruz. Şarjı beş on ile arasında e, şey yapın. Öyle şarj edin. Bir gün şarj olayı artık yok. Bildiğim üzere. Bir dakika, şu doğru mu girdim şifre acaba? Yani evet. Ne diyor? Evet istiyorum diyeceğim. Bu telefondan artık şey yapılsın. İletişim kurulsun bu hesaba. Ee, da kabul ediyorum her şeyi. Evet. Böyle işte. Kendi hesabıma da giriş yaptım. Evet. Bilgiler kontrol ediliyor şu anda. Hala devam ediyoruz. Ee, ben bu yani o süreye kadar biz de o süreye göre biz de şey yapalım. Şunu şu simi koymaya çalışacağım. Sim çok karmaşık ya. Ya eskisi bunun gibiydi de iğneliydi de eski telefonum sanıyorsa. Yani ama bu kadar da değildi. Yani çok uğraştırmıyordu. Şey için. Bu da hesap bilgileri falan alıyor. Bir dakika, bu böyle kalsın çünkü <laughs> hesap bilgilerinden her an bir şey olabilir ya da kalmasın, boşver. Google hizmetleri, hizmetleri falan diyor. Şu anda hala kuruyoruz. Ee, bu nasıl takılacak hala hiçbir fikrim yok. Ha, bir iki yazıyormuş. Çok iyi. Ama nasıl takılacak hiçbir fikrim yok. Aa, taktım. Taktım. Benim şey olacak. Ee, bir dakika. Yedekle falan hepsini yap. yüz yirmi sekiz gigabayt zaten, ne yapacağız artık. Eski telefonda yedeklemeye korkuyordum şimdi. Güzel bir şekilde yedekleyebiliriz. Bu arada simi taktım. Evet, sim bu arada takıldı. Şu anda iletişim sağlanacaktır diye düşünüyorum. Evet, takıldı. Görüyorsunuzdur büyük bir ihtimal ki. Bakın.
Evet. Evet, şu anda Türk Telekom yazması gerekiyor. elli dokuz oldu şarj. Oyun falan oynarız ama çok da fazla oynamayız yani çünkü bence kaldırır ya dört gigabayt falan. He. Google Asistan'la trend bilmem ne. Bunun sonrakini ayarlayalım. Şimdi başka bir şey var mı? Duvar kartını falan değiştireyim. Değiştirsek mi? Ya da boş ver. Yaz tipi başka. Şimdilik işim bitti diyoruz. Sonra tuşlar yapılıyor. Google yapıyor bu arada bunu. Şimdi Xiaomi. Evet, e, ben bir dakika. E, bu Xiaomi'nin Mi hesabımızda oturum var. Hesabım var. Ondan da bir giriş yapalım. E, telefon numarası istiyor ama ben telefon numarasıyla bağlanmadım. Ondan dolayı yani e, bu arada kılıf falan takalım. Yani kılıf şeyi takıyorum, kılıfı. Artık bir işim kalmadı. Gördüğünüz üzere böyle. He, e-postayla giriş yapıyorum şu anda. Zaten aynı hesabım. Yani pek bir şey değişmiyor. Bu arada gelen sesler için çok özür diliyorum çünkü e, ailemle yaşadığım için bil-, yani bilmeniz gerekir. Artık ailemle yaşadığım için cidden sorunlar yaşayabiliyorum. Yani aslında ailemle yaşamayı çok seviyorum. Zaten yani ailemle yaşamak zorundayım üniversitesi kadar. Üniversiteye kadar. Yani seviyorum aslında ailemle yaşamayı, evet. Şifre falan hepsi kontrol ediliyor. Mi hesabımla da hesap yapıyor. Çünkü benim Xiaomi Mi Band'im vardı. Ondan dolayı hesabım var. Ee, o yüzden zaten bunu seçtim. Mi Band'den dolayı. Çünkü gerçekten memnun kalınmayacak bir e, cihaz yapmamışlar. Mi Band'den de çok memnunum. Xiaomi'den de memnunum. Ya herkesin aklında Apple almak vardır ki ee, yani herkesin bütçesi farklıdır. Ya benim tanıdığım var zaten. Birçok tanıdığım var. Da yani bütçesi çok fazla olsa da bu telefona ağa bağlanamıyor. Bağlanan, bağlan, bağlanılmıyor. Heh, oldu. Tekrardan deniyoruz. Yani gayet şık ve güzel. Şurada kocaman bir ledi led var. Evet, kimliğinizi falan doğrulayın diyor. Nasıl, nasıl doğrulayacağız? Şarjı da normal dayanıyor. Yani bir beş on dakikadır yayında olmamıza rağmen. Evet. Şurada bir tek kamera var. Ön kamerası sanıyorsam sekiz megapikseldi sanıyorsam. Bu arada kutuya falan da bakalım, herhangi bir şey çıkmıyor. Yani bir şey çıkacağını falan düşünüyorsanız. Bu hiçbir şey. Bu arada son şey, şeyler yapayım. Ee, bu böyle koyulacak. Şu, kapatayım yani. Şu şeyi falan böyle koyacağım. Yani düzenli bir şekilde olsun. Çünkü ihtiyacımız olduğunda ne bileyim. Şu da şöyle gelsin. İhtiyacımız oluyor, kayboluyor. Şu şeyi de şey yapalım. Şimdi biz nasıl doğrulayacağız ya, ben anlamadım. Evet, koyuyorum. Bunu da koyuyorum. Bu telefonun değil mi? Bunlar şöyle katlayıp koyayım. Çünkü garantide falan sorunlar yaşanmaması için. Sadece şarjda şey dışarıda. Zaten bunun en sevmediğimiz özelliği Xiaomi'nin bildiğiniz üzere. Özellik zaten kulaklık çıkmamasıydı. Yani gayet şık ve güzel duruyor. Ekran camını zaten alacağız. İçinden çıkmıyor. Bu arada ben bunun bir hesabı kimliğimi doğrulayıp geleyim çünkü <laughs> yapmıyor.
Ya bu işi atlasak mı acaba? Hayır, atlama. Hesaba bir giriş yapayım ya. Girmiyor. Yani şu-, şurada bir göremediğiniz bir hoparlör gibi bir şey var bu arada. Ben buna bir giriş yapayım gelin çünkü internet cidden biraz... Ha tamam geldi. Tamam, bir kez daha denedik. Ee, sonraki. Sonraki. Bu arada mail gelecek. Mail gelecek. O zaman ben videoyu durdurmak zorunda kalacağım. Baya montaj işi çıktı bu arada bana. Evet, durduruyorum. Kod gelecek. Şu anda Cloud'e senkronize ediliyor. Cihazı bul falan diyor. Bunu geçelim ya bunları. Evet, Xiaomi Cloud ile iletişim kuruluyor. Yani ben bunu uzattım. Çünkü e, Xiaomi hesabım falan var. Yani ondan dolayı. Böyle koyayım. Siz de görün. Bunu çıkartmak istemiyorum ama şurada Redmi yazısı var zaten. Arka kapak böyle. Burada parmak iziyle falan yapacağız. Geçelim şunları ya. Parmak izi. Yapalım parmak izi. Ee, şifre yapalım. Şifrenizi şimdi değil yapalım. Ee, bekliyoruz. Ee, kilit ekran şifreni unutmamaya çalışacağım. Tamam, ben şifreme hemen giriyorum. Evet, şimdi parmak izim. Telefon numaranızı doğrula diyor. Doğrula diyelim. Tamam, her şeyi şey yaptık. Temas seç diyor. Seçtim. Artık hazırız. Uygulamalar yükleniyor. Evet, burada Mi on bir Bu mu öyle bir şeydi sanıyorsam. Xiaomi on bir. Evet. Ee, daha doğrusu. Kurulum yapılıyor. Ya iPhone'dan daha iyi görünüyor aslında ya. Bilmiyorum. Çünkü ne iPhone o kadar para değmez. iPhone on bir tabii ki biliyoruz. Ee, iyi. Ama iPhone on bir gibi yani bu seneki çıkanlar gayet iyi. Ama ben ne bileyim Android pek sevmiyorum ama yani Android tabii candır ama <laughs> pek sevmesem de yani iOS da iyi ama yok. Ben bunu daha çok beğendim şimdilik. Evet. Bir saniye diyoruz, uygulamalar falan yüklendi. Bu arada ne gelmiş ya? Evet. Direkt gelmiş gelenler. Bu böyle. Bunu kapat. Evet, şu anda girdik. Böyle. Buna bastığımızda Google geliyor. Kapatıyoruz. Ya böyle kapatalım. Uğraşmayalım. Kapat. Ha, bu kapatmak demiş bu arada. Evet. Yani burada şey, evet, gördüğünüz üzere temalar falan falan. Burada kumanda falan diyor. Oyunlar mı? Hadi be.
Evet. Buradan Netflix falan. Yani gayet güzel. Bu arada bakalım dosyanın içinde kaç gigabaytımız boş falan. Evet, bu yeni olduğu için her şeyi kabul et falan diyor. İzin veriyorum tabii ki. Ee, karanlık tema şimdi dene. Çünkü ben karanlık tema yaptım şu anda. Çünkü karanlık tema az şarj harcıyor. Bu böyle. Evet, ben fazla kullanmayı yani düşünmüyorum. G P S'i kapat abi. Otomatik parlaklığı kapat. Ortada kalsın. Bluetooth, ekran görüntüsü, el freni. Evet, güçlü bir e, flash'ın olduğunu tekrardan söyleyeyim. Karanlık mod ne oluyor tam olarak? Evet. Evet, pil tasarrufu falan. Pil tasarrufu nasıl oluyor? He, okey. Böyle Google'a giriyoruz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, telefon böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteğiniz sadece.